Çevre sloganları. Biz doğayı korudukça doğa da bizi korur. Herkes sağlıklı, dengeli bir doğal çevrede yaşamak hakkına sahiptir. Sağlıklı yaşam, sağlıklı çevre ile olur. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Yaş kesen baş keser. Çevre bize emanettir, geleceğe mirastır. İnsana saygı, çevreye saygı, geleceğe miras. Sokaklar çöp yeri değil evimizdir. Doğanı tanırsan geleceğini de tanırsın. Temiz hava, temiz ciğerler. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.